Erzurumspor Futbol Kulübü Trendyol 1. Lig'de lider. Mavi beyazlı ekip sahasında oynadığı 6 maçın hiçbirinde kalesinde gol görmedi. Dadaşlar'da hedef Süper Lig.
Erzurumspor Futbol Kulübü Süper Lig hedefi doğrultusunda ilerliyor. Dadaşlar evinde oynadığı 6 maçın 6'sını da gol yemeden kazandı. Erzurumspor Futbol Kulübü sezon öncesi transfer tahtasını açarak 17 futbolcuyu renklerine bağladı. 11 hafta oynadığı maçlarda 22 puanı hanesine yazdırmayı başardı. Bu puanla averaj farkıyla Kocaelispor'un önünde ligin zirvesinde kendine yer buldu. Mavi beyazlı ekip bu sezon 5 dış 6 iç saha maçına çıktı. Sezonun geride kalan 11 maçlık bölümünde 3 mağlubiyet, 1 beraberlik, 7 galibiyet alan Erzurum temsilcisi iç saha maçlarını oynadığı Kazım Karabekir Stadı'ndaki 6 maçı da gol yemeden galip tamamladı. Erzurum ekibi taraftarın önünde sırasıyla MK Ankara Gücü'nü 1-0, Yeni Malatyaspor'u 3-0, Esenler Erokspor'u 2-0, Boluspor'u 1-0, Ankara Keçiören Gücü'nü 4-0 ve Amed Sportif faaliyetlerini de 2-0 yendi. Dadaşlar sezonun 12. haftasında Manisa Futbol Kulübü deplasmanına konuk olacak. Karşılaşma 10 Kasım Pazar günü saat 16'da oynanacak.
Bu tarafa gelsen şu yazıyla atkıyı bir açsana, Erzurumspor yazısının şeyini görelim.